Hayat kısa, dakikada bir bitiyor. Neden diğer insanların beklentilerini yerine getirmek için zamanını boşa harcıyorsun? Bu, Chuck Palahniuk'un Dövüş Kulübü adlı romanında sunulan sorulardan sadece biri ve birkaç tane de kural var. Ve şimdi ilk kuralı ihlal ediyorum. Bugün erkekler doğaları gereği modernitenin toplumsal taleplerine uygun olmadıkları için acı çekiyorlar. Evrimsel olarak erkekler kendi kaslarının ve içgüdülerinin gücünü avlanmak, öldürmek ve hayatta kalmak için geliştirdiler. Ailelerinin ve toplumlarının sağlayıcılarıydılar. Birbirlerine ve doğaya karşı kronik bir mücadele, savaş halinde oldular. Doğal olarak bedenleri ve zihinleri bu gerçeği yansıtacak şekilde gelişmişti. Modern dünya hayatın bu yönünü ortadan kaldırdı ve onun yerine yumuşak, çökmekte olan tüketici kapitalizmini getirdi. Erkeklerin şiddeti ve saldırgan dürtüleri toplum tarafından kınandı, köreltildi. Tarih öncesi uygarlıklara erkek normları hakimdi. Modern toplum kadın normlarının egemenliğine girdi. Kadınlar besleme, inşa etme, geliştirme konularında başarılı olurlarken erkekler rekabet, çatışma ve yıkımla geliştirirlerdi. Modern erkeklere eril içgüdülerinin yerine dişil normları almaları söylendi. Modern bir insanın tipik yaşam yolunu düşünün. Bir eğitim uğruna sıkıcı, boğucu sınıflarda oturması söylenir. Bu onun ekonomideki değerini arttıracaktır. Para için sıkıcı, boğucu ofislerde oturması söylenir. Bu onun durumunu ve kimlik bilgilerini iyileştirecektir. Sonra bir kadın bulması, evlenmesi ve hayatının geri kalanında ona sadık kalması söylenir. Bu onun durumunu daha da iyileştirecektir ve onu tamamlayacaktır. Fakat bu yaşam yolunda erkeklerin içlerindeki eril arzulara yer yoktur. Zafer yok, güç yok, hakimiyet yok. Erkeğin yapması gereken her şey bir tür daha yüksek statüye doğru inşa ediliyor. Ancak bu kazanımlar yanıltıcıdır. Bu yola tutunamayan, okulu bırakan ya da tek bir kadınla yetinmek istemeyen her erkek toplum tarafından yeniden kınanacaktır. Bir Hollywood oyuncusu, milyarder veya bir rock yıldızı olmanız mümkün. Ancak neredeyse kesinlikle olmayacaksınız. Hayatını biyolojik olarak uygun olmadığı amaçlara adayan yüz milyonlarca sıradan orta sınıf erkekten biri olacaksınız. En azından daha yakın geçmiş nesiller yaşamlarına anlam vermek için bir tür büyük toplumsal mücadeleye girdiler. Büyük buhran, büyük bir savaş. Ancak modern dünya bunların hepsini geride bıraktı. Her şey stabil, savaşacak hiçbir şey yok. Bu yüzden insanlar anlam arzusundan dolayı kendini geliştirmeye odaklandı. Daha fazla bilgi sahibi olmak için kitaplar okudular. Daha sağlıklı olmak için daha iyi yemek yediler ve daha iyi görünmek için spor salonunda çalıştılar.
Ama aslında bu mastürbasyondur. Bu tatmin olmak için kısacık, içi boş bir girişimdir. Gerçekliği yoktur. Çünkü bunlar statü kazanmanın kadınsı bir yoludur. Başkalarının onayı uğruna kendini beslemeye dayanıyordur. Bunu erkeksi tatmin araçlarıyla karşılaştırın. Vahşi bir hayvanı avlamak veya bir rakibi savaşta yenmek. Bu tasarım gereği gerçek bir oyundur. Zafer tam da bir tarafın diğerini yok etmesine dayandığı için anlamlıdır. Modern toplumda bu tür oyunlara yer yoktur. Sadece kendini geliştirme, beyaz yakalı işler ve orta sınıf evlilikler vardır. Modern erkekleri sıkılmış, depresif, endişeli, yalnız ve içlerinde yatan gerçek arzulardan dolayı kendinden nefret ettiren tuzaklardır bunlar. Dövüş kulüpleri modern erkekler için bir terapi şeklidir. Dövüş kulübü organizasyonları modern erkeklerin temel özlerini somutlaştırmaları için bir çıkış noktası sağlar. Hiyerarşi yok, daha geniş bir amaç yok, ulaşılacak daha büyük bir statü de yok. Sadece siz ve bir adam var. Bir taraf bilinçsiz olana veya teslim olana kadar çıplak ellerinizle birbirinizle savaşacaksınız. Ama dövüş kulüpleri sadece bir başlangıçtır. Asıl amacı kaos projesidir. Esasen uzun vadeli olarak sistemi çökertmek hedefiyle dövüş kulübü felsefesini bir bütün olarak topluma dayatma girişimidir. Ve modern dünyayı ilkel bir değer yapısına döndürmektir.
Eğer bunu okuyorsan bu uyarı senin için. Bu anlamsız güzel baskılı kağıttan okuduğun her kelime hayatından harcanan diğer bir saniye demek. Yapacak başka işlerin yok mu? Hayatın gerçekten bu kadar boş mu da bu anları daha iyi geçirebileceğin bir yol düşünemiyorsun? Yoksa saygı ve inanç beslediğin otoriteyi ortaya koyanlardan çok mu etkilendin? Okuman gereken her şeyi okur musun? Düşünmen gereken her şeyi düşünür müsün? Sana alman gerektiği söylenen her şeyi satın alır mısın? Apartmanından dışarı çık. Karşı cinsten biriyle tanış. Lüzumsuz alışverişi ve mastürbasyonu bırak. İşinden ayrıl. Bir kavga başlat. Yaşadığını kanıtla. Eğer insanlığını ispat edemezsen bir istatistik olarak kalacaksın. Artık uyarıldın. Tyler.
Trust me. Everything's gonna be fine.